Şimdi sıra burada. Tabii buranın otunu alacağım ama burada ot değil, bildiğiniz hep köy göçüren. Bakın bu otun adı köy göçüren. Niye köy göçüren deniyor? Çünkü bu çiçek açtığında böyle bir polen veriyor. Yani o poleni görmeniz lazım. Sadece bir dal olsa bu bahçenin hepsine yetecek kadar polen verir. Öyle bir çiçek yani. Ve o köy, o bahçe biter yani. Komple biter. Eğer çiçeğini dökerse ki zaten baksanıza bayağı bir bitirmiş yani bahçeyi. Çünkü çok kalın kökleniyor. Odun kökü gibi kökü var zaten. Çıkarması çok zor ve tikenli, elinizde yolmanız çok zor. O yüzden zaten gittim şu an eldiven getirdim. Burayı eldivenle yolacağım. Eldivenim nerede? Bakın şöyle inşaat eldiveniyle yolacağım. Ama bunu gerçekten çok zor. Hani küçükken bunlar büyümeden yolsanız tabii daha iyi olur. Ama insan yetiştiremiyor yani. O yüzden tabii böyle kalmış. En azından çiçeklenip çiçeğini bahçeye salmadan hani bunu bu an şu an hemen bitirmem lazım yani, yoksa mahveder bahçeyi de beni de yani. Bakın böyle işte.